Çarpma işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru, bir fırında her gün 4817 ekmek üretiliyor. Bu fırında 8 günde kaç ekmek üretilir? Bir günde 4817 ekmek üretiliyorsa 8 günde kaç ekmek üretildiğini nasıl buluruz? 4817'yi 8 ile çarparız. Neden? 8 tane 4817 toplamak yerine çarparsak daha kısa yoldan bulmuş oluruz. Çarpalım. 4817 çarpı 8 yaptığımızda 8 günde kaç ekmek üretildiğini bulabiliriz. Çarpalım. 8 kere 7 56. 56'nın 6'sı elde var 5. 8 kere 1 8, 5 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 8 kere 8 64. 1 daha 65. 65'in 5'i elde var 6. 8 kere 4 32. 6 da elde vardı 38. 8 günde kaç ekmek üretiliyormuş? 38.536. İkinci soru, bir kolide 8 kutu, her kutuda 24 çift çorap vardır. Buna göre 12 kolide toplam kaç çift çorap vardır? Önce bir kolide kaç çorap var onu bulmalıyız. Kolide 8 kutu var. Her kutuda 24 çift çorap var. Nasıl buluruz? 24 ile 8'i çarparak kaç çorap olduğunu bulabiliriz. Çarpalım. 8 kere 4 32. 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 2 16. 3 daha 192. Bir kolide 192 çorap varmış. 12 kolide toplam kaç çorap vardır? Nasıl buluruz? 192 ile 12'yi çarparak buluruz. Çarpalım. 2 kere 2 4, 2 kere 9 18, 18'in 8'i elde var 1, 2 kere 1 2, bir de elde 3. Onlar basamağına geçiyoruz. 1 kere 2 2, 1 kere 9 9, 1 kere 1 1. Toplayalım. 4 aynen aşağıya iner. 2 8 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 9 3 daha 12, bir de elde vardı 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 1 1 daha 2. Toplam kaç çorap varmış? 2304. Üçüncü soru, bir üretici topladığı elmaları her biri 18 kilogram gelen 216 kasaya dolduruyor. Bu üreticinin topladığı elmalar kaç kilogramdır? Kaç kasaya yerleştirmiş? 216 kasaya. Peki her bir kasa kaç kilogram? 18. Yani elimizde toplam 216 tane 18 var demektir. Bunları toplamak yerine ne yapacağız? 216 ile 18'i çarpacağız. Çarpalım. Kaç eder? Birler basamağından başlıyoruz. 8 kere 6 48. 48'in 8'i elde var 4. 8 kere 1 8. 4 daha 12. 12'nin 2'si elde var 1. 8 kere 2 16. 1 daha 17. Birler basamağını tüm rakamlarla çarptık. Şimdi onlar basamağına geçiyoruz. 1 kere 6 6. Bir basamak kayarak 1 kere 1 1. 1 kere 2 2. Hangi işlemi yapacağız? Toplama. Toplayalım. 8 aynen aşağıya iner.
6, 2 daha 8, 1, 7 daha 8, 2, 1 daha 3. Toplam kaç kilogram elma edermiş? 3888 kilogram. Dördüncü soru. Aralarında bir fark bulunan iki doğal sayının toplamı 55'tir. Bu sayıların çarpımı kaçtır? Aralarında bir fark olan sayılar nelerdir? 7 ile 8, 8 ile 9, 4 ile 5, 6 ile 7. Bunların arasında bir fark vardır. Ama bu sayıların toplamı kaç edecek? 55 edecek. Bu sayılar hangisi olabilir? 32 ile 33. Toplamı 55. Arasındaki fark da 1. Yani bizden istenen bu iki sayının çarpımı. Çarpalım. 32 ile 33'ü çarpacağız. Cevabı bulacağız. Çarpıyoruz. 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9. Toplayalım. Kaç eder? 6 aynen aşağıya iner. 6, 9 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 9, 1 daha 10. Noktayı da koyduğumuzda cevap 1056. Beşinci soru. Bir otomobil yarım saatte 54 kilometre yol gidiyor. Bu otomobil aynı hızla 5 saatte kaç kilometre yol gider? Yarım saatte 54 kilometre yol gidiyor. 5 saatte kaç kilometre yol gittiği isteniyor. Çocuklar 1 saatte kaç yarım saat vardır? 2 tane yarım saat vardır değil mi? 1 saat eşittir 2 yarım saat. Demek ki bir yarım saatte 54 kilometre yol gidiyorsa 1 saatte kaç kilometre yol gidebildiğini bulabilmek için 54 ile 2'yi çarpacağız. Çarpalım. 2 kere 4 8, 2 kere 5 10. 1 saatte kaç kilometre yol gidiyormuş? 108 kilometre. Soru ne istiyor? 5 saatte. 1 saatte 108 ise 5 saatte kaç kilometre yol gidebildiğini bulabilmek için 108 ile 5'i çarpıyoruz. 5 kere 8 40, 40'ın 0'ı elde var 4, 5 kere 0 0, 4 de elde vardı 4, 5 kere 1 5. 5 saatte kaç kilometre yol gidermiş? 540 kilometre. Altıncı soru. Her birinde 75 bilye bulunan 214 kutuda toplam kaç bilye vardır? 214 kutu var ve her kutuda 75 bilye var. Bu ne demek oluyor? 214 tane 75 demek oluyor. Toplam bilye sayısını bulabilmek için 214 tane 75'i toplamamız mı lazım? Normalde evet. Ama kısa yoldan nasıl yapacağız? 214 ile 75'i çarpacağız. Çarpalım. Birler basamağından başlıyoruz. 5 kere 4 20. 20'nin 0'ı elde var 2. 5 kere 1 5. 2 de elde vardı 7. Kullandık. 5 kere 2 10. Şimdi ikinci çarpanın onlar basamağına geçelim. 7 kere 4 28. Sola kayıyoruz. 28'in 8'i elde var 2. 7 kere 1 7. 2 de elde vardı 9. 7 kere 2 14. Hangi işlemi yapacağız? Toplama. Toplayalım. 0 aşağı indi. 8 7 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 9 0 daha 9. 1 de elde vardı 10. 10'un 0'ı elde var 1.
4, 1 daha 5, bir de elde vardı 6, bir de aynen yazıyoruz. Cevap 16.050 bilye vardır. 7. soru, bir çiftlikte 140 koyun, koyunların sayısının 3 katı kadar kuzu vardır. Çiftlikteki koyun ve kuzuların ayak sayıları toplamı kaçtır? Bu soruda toplam kaç ayak vardır? Onu istiyor. Koyun ve kuzularda kaç ayak vardır? 4. Koyun ve kuzuların sayısını bulduktan sonra bulduğumuz sayıyı 4 ile çarparsak ayak sayısını buluruz. Toplam zaten kaç koyun var? Problem vermiş. 140 koyun. Kuzular kaç tanedir? Kuzuların sayısını bulabilmek için de 140'ı 3 ile çarpacağız. Neden? Çünkü koyunların sayısının 3 katı kadar kuzu varmış. Katı dediğimde çarpma işlemi yapıyorduk. 140 ile 3'ü çarptığımızda kuzu sayısını buluruz. Çarpalım. 3 kere 0, 0. 3 kere 4, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 1, 3. Bir de elde vardı 4. Toplam kaç kuzu var? 420. Kaç koyun var? 140. Bu ikisini topladığımızda toplam hayvan sayısını buluruz. Toplayalım. 420 artı 140 kaç eder? 0, 0 daha 0, 4, 2 daha 6, 1, 4 daha 5. Toplam kaç hayvan varmış? Yani toplam kaç koyun ve kuzu var? 560. Hepsinde kaç ayak var? 4. 560'ı 4 ile çarptığımızda ayak sayısını rahatlıkla bulabiliriz. Çarpalım. 4 kere 0, 0. 4 kere 6, 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 5 kere 4, 20. 2 de elde vardı 22. Toplam kaç ayak varmış? 2240 ayak. 8. soru. Yukarıdaki sıralamada A yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı kaçtır? Öncelikle şu işlemi bulacağız. Bulalım. Sıfırı görmeyelim. Onun katı olan 40'taki sıfırı görmeyelim. 4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere 0 0. 3 de elde vardı. 3 kullandık. 4 kere 4 16. Hangi sıfırı görmemiştik? Bir sıfırı, sıfırda sayının sağına yazıyoruz. Cevap 16.320. A büyüktür diyeceğiz. Diyelim A büyüktür 16.320. Şimdi soru bizden ne istiyor? A yerine yazılacak en küçük doğal sayı. A'nın büyük olduğu 16.320'den büyük olduğu sayı hangisidir? 16.321'den başlar değil mi? 16.321, 16.322, 16.323 böyle sonsuza doğru devam eder. Buradaki en küçük sayı hangisidir? 16.321, yani 16.320'ye en yakın olan sayı. Yani bir büyük sayı olan en küçük sayıdır. Cevap o zaman kaçtır? 16.321. A yerine yazılacak en küçük sayı budur. 9. soru. Ben 12 yaşındayım. Annemin yaşı benim yaşımın 3 katından 4 fazladır. Ecem ile annesinin yaşları toplamı kaçtır? Buradaki ben Ecem oluyor. Ecem kaç yaşındaymış? 12 yaşında. Ecem'in yaşını biliyoruz. Annenin yaşını bulacağız. Bulalım. Annenin yaşını nasıl bulacağız? Annenin yaşı Ecem'in yaşının 3 katından 4 fazla. Ecem'in yaşı kaçtı? 12. 3 katı dediği zaman çarpıyoruz. 12 çarpı 3. Bunu parantez içinde yazalım. 3 katından 4 fazla dediği için 4 fazladır ne demek? 4 eklemek demek. Çıkan sonuca. Bulalım. Önce parantez içi yapılır. 12 çarpı 3 kaç eder? 36. Artı 4 vardı. Onu da ekliyoruz. 36 artı 4 kaç eder? 40. Annenin yaşı kaçmış? 40. Yaşları toplamını soruyor. Anne 40 yaşında. Ecem 12 yaşında. Bu iki yaşı toplarsak cevap 52 olur. 10. soru. Bir sürücü 75 km hızla 3 saat, 82 km hızla yarım saat yol gidiyor. Sürücünün gittiği yol kaç kilometredir? 75 km hızla kaç saat gidiyor? 3 saat. Yani saatte 75 km ile gidiyorsa 3 saatte kaç kilometre yol gider? Nasıl buluruz? 75 çarpı 3. Çarpalım. 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 7 21. 1 de elde vardı 22. 3 saatte kaç kilometre yol gider? 225 kilometre. 82 kilometre hızla ne kadar gidiyormuş? Yarım saat. 1 saatte 82 kilometre gidiyorsa yarım saatte ne kadar yol gider? 82'nin yarısı kadar yol gider. Öyle değil mi? 82'yi de 2'ye böldüğümüzde yarım saatte ne kadar yol gittiğini buluruz. Kaç eder o da? 41 kilometre eder. Yarım saatte de 41 kilometre yol gidiyormuş. Toplam ne kadar yol gider? 225 artı 41. Toplayalım. 5 1 daha 6, 4 2 daha 6, 2 aşağı iner. Toplam 266 kilometre yol gider. 11. soru. Yukarıdaki eşitlikte daire yerine hangi sayı yazılmalıdır? Burada bir eşitlik var çocuklar. Görüyor musunuz? Eşitliğin bir tarafını bulalım. Önce parantez içi 10 çarpı 5 50, 50 çarpı 2 100 eder. Yani eşittir. Şu eşitlik kaça eşitmiş? 100. Burası da 100'e eşit olacak değil mi? Çünkü eşittir 100. İki tarafta 100 olmalı. Şöyle bir işlem yapabiliriz. Parantezi kaldırabiliriz çarpma işleminde. Kaldırdığımızda nasıl olur? Daire çarpı 5 çarpı 4 eşittir 100. Şimdi daireyi aynen yazdık. 5 çarpı 4 kaç eder? 20. Daire çarpı 20 eşittir 100. 20'yi kaçla çarparsak 100 eder? 5 ile çarparsak 100 eder. Burada daire kaç olur? 5. Yerine yazdığımızda cevabımız 5 olacaktır. 12. soru. Yukarıdaki eşitlikte kare yerine hangi rakam yazılmalıdır? Çocuklar çarpma işlemlerinde verilmeyen çarpan nasıl bulunurdu? Şöyle bulunurdu. 26 kareyi yazdık. Çarpı 12 eşittir 3168. Şimdi çarpım 3168. İkinci çarpan 12 biliyoruz. Birinci çarpanı nasıl bulurduk? 3168'i verilen çarpana böldüğümüzde diğer çarpanı buluruz.
31'in içinde 12 2 tane vardır. 2 çarpı 12 24. 31'den 24'ü çıkaracağız. 1'den 4 çıkmaz. 1 onluk aldık 2. Burası 11 oldu. 11'den 4 çıktı 7, 0, 6 aynen aşağı iner. 76'nın içinde 12, 6 tane vardır. 6 kere 2 12, 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 1 6, 1 de elde vardı 72. Çıkaralım. 6'dan 2 çıktı 4, 0, 0. 8 de aşağı indiriyoruz. 48. 48'in içinde kaç tane 12 vardır? 4. 4 kere 12 48. Bakın diğer çarpanı bulduk. 264. Zaten 2 ve 6'yı vermişti. Onlar ve yüzler basamağını. Birler basamağı kaçmış? 4. Kare kaçtır? 4. 13. soru. Metresi 50 TL olan kumaştan 17, metresi 18 TL olan kumaştan 25 metre satan bir satıcının eline kaç lira geçer? Metresi 50 TL olanı kaç metre satmış? 17. Yani 17 tane 50 TL kazanır. Nasıl buluruz kaç TL kazandığını? 50 çarpı 17 yaparak. Çarpalım. Şu sıfırı görmeyelim. 17 ile 5'i çarpacağız. 7 kere 5 35. 35'in 5'i elde var 3. 1 kere 5 5. 3 daha 8. Bir sıfırı görmemiştik. Onu da yazıyoruz. 850 lira kazanır buradan kırmızı kumaştan. Mavi kumaştan ne kadar kazanır? Kaç metre satmış? 25 metre satmış. 18 TL'den 25 ile 18'i de çarptığımızda toplam ne kadar kazandığını buluruz. 8 kere 5 40, 40'ın sıfırı elde var 4. 8 kere 2 16, 4 daha 20. 1 kere 5 5, 1 kere 2 2. Toplayalım. 0, 5 0 daha 5, 2 2 daha 4. Toplam kaç lira kazanır mavi kumaştan? 450 lira. Peki ne kadar eline geçer? Kırmızıdan 850 lira, maviden 450 lira. İkisini toplayalım. 0 0 daha 0, 5 5 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 4 8 daha 12, bir de elde vardı 13. Toplam 1300 TL eline geçermiş. 14. soru. 15 dakikada 750 metre yürüyen bir kişi 2 saatte kaç metre yürür? Bakın dakika olarak vermiş, saat olarak istiyor. 1 saatte kaç 15 dakika vardır? Bakalım. 15, 15, 30, 15 daha 45, 15 daha 60. 1 saat 60 dakikaydı. 1 saatte kaç 15 dakika varmış? 4 tane. 15 dakikada 750 metre yürüyorsa 4 tane 15 dakikada kaç metre yürür? 750 çarpı 4 yaparak bulabiliriz. 4 kere 0, 0, 4 kere 5, 20, 20'nin 0'ı elde var 2, 4 kere 7, 28, 2 de elde vardı 30. Toplam kaç metre yürürmüş 1 saatte? 3000 metre yürürmüş. Bizden ne istiyor? 2 saatte. 1 saatte 3000, 1 saatte daha 3000 daha yürürse 2 saatte toplam kaç metre yürür? 0, 0, 0, 3, 3 daha 6. 2 saatte toplam 6000 metre yürürmüş. 15. soru. Yukarıdaki eşitlikte üçgen yerine hangi sayı yazılmalıdır? Burada bir eşitlik var. Çarpma işlemlerinde parantez içindeki sayıyı parantez dışına yazabilirdik. Bu konuyla ilgili sorular çözmüştük. Konuyu anlatmıştık. Bakalım parantezin dışına hangi sayı çıkmış? 8. Burada parantez dışına hangi sayı çıkmış? 7. 15 parantezin içinde 15 var.
8 de var. Burada parantez içinde, burada parantez dışında. 7 burada parantez dışındaysa demek ki karşıda parantezin içinde üçgen kaç olur? 7. 7 çarpı 15 çarpı 8. Bakın 7 çarpı 15 çarpı 8 eşittir. Yine 7 çarpı 15 çarpı 8. İşlem aynı olacaktır. Cevap da aynı çıkacaktır. Üçgen burada 7. 16. ve son soru. Yukarıdaki sıralamada A yerine yazılabilecek en büyük sayı kaçtır? 3 sayı çarpılmış büyüktür A. Çarpalım. 15 çarpı 4 kaç eder? 60 eder değil mi? 60 çarpı 20 kaç eder? Sıfırları görmeyelim. 2 kere 6 12. 2 sıfırı görmemiştik. Yazıyoruz. 1200 büyüktür A. A yerine yazılabilecek en büyük sayı. 1200'ün büyük olduğu en büyük sayı kaçtır? 1199'dur değil mi? Burada A kaç olur o zaman? 1199. Evet çocuklar, bu dersimizde çarpma işlemiyle ilgili problemler çözdük. Anlamadığınız nokta olursa yorum kısmına yazarsanız beraber çözeriz. Dersin sonunda sizler de mutlaka bu konuyla ilgili testler çözün. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.